Technopat'tan herkese merhaba, ben Recep Baltaş.
Ben Ali Güngör.
Bugün sizlerle birlikte GTA 5'in GTX 950 ekran kartında sunduğu performansa bakacağız.
Evet, elimizdeki MSI'nin gaming modeli sevgili izleyiciler 2 GB belleği ile 2G modeli oluyor. Gaming 2G olarak adlandırılıyor. Sistem özelliklerimizi, test sistemimizi burada özet olarak görebiliyoruz.
Evet, Intel'in Skylake platformunda gerçekleştireceğiz testimizi. İşlemcimiz Core i7 6700K 4 GHz hızında çalışmakta. 16 GB DDR4 belleklerimiz var. Ekran çözünürlüğümüz her ne kadar 4K olsa da oyunu 1920 1080'de test edeceğiz.
Evet, 1920 1080p Full HD çözünürlükte test edeceğiz. Bütün bunların üzerine takıldığı anakartımızda Z170A Gaming M7 sevgili izleyiciler. Malum Skylake işlemcileri Skylake destekleyen Z170'li 170'li anakartları takmamız gerekiyor. Sürücü sürümümüz de önemli. 355'e 65 GTA 5'in şimdi son sürümünü çalıştıracağız.
Evet ve işletim sistemimizin Windows 10 olduğunu da belirtelim.
Evet, Windows 10'un da 64 bit sürümü sevgili izleyiciler, artık 32 bit ya da geriye dönüş yok. DirectX 12 devriyle birlikte Windows 10.
Dediğimiz gibi 1920 1080 çözünürlükte oynayacağız. VSync'i kapattık. Bunun dışında 60 Hz aldık monitörümüzü.
Evet, 60 Hz Full HD çözünürlüğümüz. Bakalım şimdi kendi varsayılan ayarları neler Recep?
Evet Ali.
FXA'yı açmış, MSAA'yı kapatmış. VSync'i biz kapattık zaten. Population Density ve Distance Scaling sonuna kadar açıkken Variety'yi kısmış.
İlginç.
İlginç ayarlar yapmış gerçekten. Bu otomatik ayarlardan daha iyisini her zaman yapabiliyoruz ama kendi tavsiye edileniyle bir teste, bir performansa bakıyoruz.
Evet, tabi bu ayarlar GTA 5'in kendi ayarladığı ayarlar, GeForce Experience ile optimize edilmemiş ayarlar. Bunu tekrar belirtelim.
Evet, Texture Quality normal, yani en düşük ayarlarda, Shader Quality High, Shadow Quality High, Reflection Quality Very High. Yani yansımaları niyeyse çok yüksek almak gibi bir genel ayarların böyle bir yönelimi var. Su kalitesi yüksek, parçacık kalitesi yüksek sevgili izleyiciler. Çimen kalitesi normal. Bunun normal olması iyi çünkü açık alanlara, dış arazilere geçtiğimiz zaman ne oluyor? Çok fazla çimen oluyor, çok fazla yük bindiriyor. Motion Blur Strength'in çok bir önemi yok. Post FX Very High'da, bu da ilginç. Oyun içerisindeki alan derinliği açık. Anisotropic Filtering 16x'te, Ambient Occlusion High, Tessellation High. Aslında Texture Quality hariç baktığımız zaman normal yüksek ayarlar derken ortalama ayarları tekabül ettiğini iyi kötü söyleyebiliriz.
Evet Ali, şimdi testi yapacağız. Zaten büyük ihtimalle biz texture quality'yi artıracağız ama şimdi varsayılan ayarlarla bir test edelim istersen.
GTA 5'in oynanışı performansına da bakalım.
Benchmark'ta çok yüksek sonuçlar alınca dedik bu daha yüksek grafikleri rahat rahat kaldırır.
Evet, ilk olarak da Texture Quality ayarını yükselttik. Bakalım başka hangi ayarları yükseltmişiz. Bir de Population veya Variety ayarını da sona çektik.
Population Variety çevredeki nüfusun yani insanların çeşitliliğin artması anlamına geliyor.
Evet.
Density yoğunluk ve Distinct Scaling ayarları zaten sondaydı. Texture Quality normalde düşük oluyor.
Evet.
Biz bunu high yaptık. Bu önemli bir ayar. Yukarıdaki video memory kısmımız 2048'in üzerine taştı ama çok da önemli olduğunu düşünmüyoruz. Daha önceki testlerde de acaba olacak mı olmayacak mı dedik. Genellikle pek bir kasılma, zorlanma olmadı. Bunda da olmayacağını bekliyoruz.
Evet, 2 GB ekran kartı belleğimizin daha fazlası kullanılmasına rağmen performansta bir düşüş olmadı.
Ayarlarımızı genel olarak baktığımız zaman high ve very high seviyeye getirdiğimizi söyleyebiliriz. Yansıma MSAA ya da MSAA ayarlarını açmadık. Su ayarımız, hatta çimen ayarımız bile yüksekte. Şehir dışına çıktığımız zaman bakalım Recep bu ne kadar etkili olacak.
Evet, Soft Shadows ayarını da yükselttik, softer yaptık.
Bunun haricinde aşağıya baktığımız zaman zaten bu ayarların yüksekte olduğunu gördük. Bunları daha da yukarıya almadık.
Evet, şimdi bir oyuna dönelim istersen Ali. Bakalım ne FPS elde ediyoruz. Sol üstte değerlerimizi görüyoruz. GPU sıcaklığımız 62 derecede. GTX 950 gayet serin çalışıyor burada. Bunu görüyoruz. Ekran kartımızın tamamını kullanıyoruz. %99 GPU kullanımı kısmından izleyebilirsiniz.
Şöyle kendimize bir araba bulalım bu esnada Recep.
Evet Ali. GPU frekansımız 1380 MHz. 2 GB ekran kartı belleğimizin tamamı kullanılıyor. Hatta daha fazla sistemden belleğe ayrılmış kısım da kullanılıyor. 2.4 GB'lık bir ekran kartı belleği kullanımı söz konusu. Ve oyunu şu an gayet akıcı bir biçimde 70 FPS'de oynayabiliyoruz.
Grafikler gayet güzel görünüyor sevgili izleyiciler. Texture quality yükseltince bir içim rahatlıyor. Eyvah, kamyoncu peşimize düştü.
<laughs> Evet Ali.
Kaçalım bu arada Recep. Kaçış hızımız gayet iyi, gayet güzel. Şu arka planda bazen uyarılar falan çıkıyor. Onlara pek de gerek yok. Biz gayet iyi araba kullanabiliyoruz. Gördüğünüz üzere sevgili izleyiciler.
<laughs> Evet Ali.
Şehir içerisinde. Fiziklere bakıyoruz bu arada.
Vallahi Ali her şey gayet güzel. Sistemimizin şu anda 6 GB RAM'i kullanılmakta.
Of, bu felakettir Recep. Arabanın penceresinden ya emniyet kemerini bağla diye bir seçenek olmalı kesinlikle.
Evet Ali. <laughs> Kesinlikle olmalı. Hastaneden çıktık tekrar. Kemiklerimizi kaynaştırdılar birbirine.
5000 dolar da hesabımızdan çektiler. 6-7 defa üst üste EKG çektiler. Faturayı şişirdiler bence Recep.
<laughs> Bir iki banka soymamız gerekir Ali şimdi bunu geri getirmek için.
Evet. Aynen öyle. Gidelim tekrar kendimize araç bulalım. Böyle çimen olan bir yerlere gidelim. Testimiz yarım kalmasın.
Evet.
Yani bak, population variety ve miktarını arttırdığım zaman, çeşitliliği arttırdığım zaman ortalık biraz daha dolu oluyor şehrin içerisi.
Evet. Ama performans konusunda en ufak bir sorun bile yok. Şu radyoyu kapatırsak güzel olacak, evet.
Valla Recep, yüksek ayarlarda 70 FPS az buz değil. Tabi benchmark'ta daha düşük ayarlarda 78 FPS civarı görüyorduk. Burada yine arada 69-65 FPS'ye geriliyoruz ama normal texture'da mı oynamak istersin, high texture'da mı oynamak istersin dersen kesinlikle high texture'da oynamak isterim.
Kesinlikle arada kesinlikle bir fark var. Görsel olarak tam bir şölene dönüyor oyun.
Yani normal texture'larda sevgili izleyiciler çoğu detay ortadan kayboluyor. Tutup da texture ayarlarını düşürüp diğer ayarları yükseltmek, efektleri falan arttırmak yanlış yol. Genellikle bu otomatik ayarlar bunu pek yapamıyor, GTA'nın kendisinin yaptığı ayarlar. Ama şu an hem yansımamız var hem texture'ımız var. Gayet güzel. Şöyle biraz daha yeşillik bir yerlere gitmek istiyorum. Şuralar güzel görünüyor.
Dağa bayıra vurmak istiyorsun kendini.
Aynen öyle, yeşillik lazım Recep. Sıcaktan kaçmamız lazım. Buradaki yeşillikler sıcağı çekiyor. Arabamız biraz yamuldu. Sağa sola düzgün gidemiyor. Ben şuradan bir tane yenisinden bulayım.
<laughs>
Biraz daha arazi aracı lazım bize.
Bütün arabalarda zaten bizimdi.
Tabii tabii, aynen öyle. Maalesef bu arkadaş çok hızlı kaçtı. Arabanın arkasından koştuk ama yetişemedik.
Soldan bir tane SUV geliyor Ali.
Kendimi önüne atayım. Tazminat davası biliyorsun, bu filmlerde vardı bu tür şeyler. Ah bana çarptın, sana tazminat davası açacağım diye Amerikan filmlerinde olur. Güle güle. Kırmızı da güzelmiş pek.
Evet.
Şu radyoyu bir kapatalım.
Müzik zevkini pek beğenmiyoruz ablamızın.
Yani ne açtığını bilmiyorum da üstü açık arabalar falan da varmış ama biz şimdi bak bayağı bir çimen falan var etrafta.
Ali, bence ayarları biraz yükseltelim. Çünkü zaten oyunu 60-70 FPS ile gayet akıcı oynuyoruz. Doku kalitesi ayarını very high, yani en yüksek seviyeye aldık. Evet, artık texture quality very high'da.
Very High Texture çok daha keskin, çok daha detaylı bir doku sevgili izleyiciler. GPU frekansımız bakıyoruz. Turbo'da 1380'de Recep.
Evet Ali, yine de buna rağmen 65 FPS'de oyunu 60 FPS'nin üzerinde gayet akıcı bir biçimde oynamaya devam edebiliyoruz.
Şimdi bir gazlayalım bakalım FPS'miz bu şekilde devam ediyor mu?
Evet.
Maalesef biraz daha alarm öttü ama yapacak bir şey yok ona.
Evet. Yine 70 FPS'te gayet akıcı oynayabiliyoruz Ali.
Yani sevgili izleyiciler, GTA 5 çok daha artık yeni sürümle birlikte optimize. Nvidia'nın yeni sürücüleri gayet iyi bir iş çıkartıyor ve GTX 950 normalde orta segment olmasına karşın, yani 970, 980 ve 960 gibi üzerinde kartlar var. Buna karşın çok iyi bir performans veriyor gerçekten.
Kesinlikle Ali.
Yani oyunu rahat rahat akıcı oynayabiliyoruz. Tabii ki bunda Skylake sistemimizin de katkısı var. Kesinlikle güçlü bir işlemci, güçlü bir test sistemi kullanıyoruz. Herhangi bir şekilde başka bir açıdan da yorulacak bir yeri yok. Ancak biliyoruz ki ekrana çizilen grafiklerin neredeyse tamamından bizim ekran kartımız sorumlu.
Evet Ali, istersen bir de MSAA ayarını açalım.
MSA'yı açtığımız zaman FPS'yi bariz şekilde düşürebiliyoruz.
Evet.
MSA'yı 2x olarak açtık.
FPS'miz artık 50'lere düştü.
Yani FPS'yi daha da nasıl aşağı indirim diyorsanız, ama şu an bak texture'daki şu çiziklere bak Recep. Yani boyadaki çizik, buradaki ezik derken detaylar sağlam. Orada kapağın düşmesinde birazcık grafik bug oldu gibime geldi ama yani grafikler gerçekten muazzam.
Evet Ali, GTX 950 ile gayet güzel bir performans elde ettik. O zaman bir başka performans testi videosunda görüşmek üzere. Ben Recep Baltaş.
Ben Ali Güngör.
Kendinize iyi bakın.
Hoşça kalın.